Ne şansa.
He ama adı şans kılıç. Ben ne yapayım? Adı şans değil de. Yani şansla alakalı sonuçta.
Ha şey diyorum gel buraya.
Oha, grafiklerim Max, Max'tan bir eksikmiş. Ben de niye lan ölüyorum diyorum ya. Yuh.
Tüfek geldi.
Ha?
Ve mum. Oo. Tüfekle mum geldi oğlum.
Benim burada bir sürü et var şimdi. Ya yangın neredeyse söndü. Yangın dedi de ateş söndü. Ben yangın diye çeviriyorum. Aa, bana mızrak çıktı. Bir tane hayvan avladım zaten. Mızrak çıktı bana.
Bu şeyleri koyma. Yakıtları. Bunları birazdan koyacağız.
Candle sen koyarsın zaten. Bir candle'dan ikimiz de faydalanıyoruz ya.
Hı hı. Ama bu yakıtları koyma, kömürleri.
Niye?
Onları biriktirince daha hızlı şey oluyor. Yoksa şey gidiyor ya.
Ya tam öyle değil. Çünkü şu anda da azalıyor ya. Mesela yüzde yüz olmasına beş adım varsa şu anda altı adım oluyor zaten. Azalıyor şu an yani. Öyle bir mantığı yok onun.
Oğlum sen şey yapma ya. Koyma sen. Tüfek lazım mı? Tüfek getiriyorum.
Olur, getir ateşin yanına.
Ateşe koydum.
Aa, çocuk buldum, gel, çocuk buldum, çocuk buldum, çocuk buldum, çocuk buldum, çocuk buldum.
Alırsın. Ha, geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede nerede neredesin?
Benim olduğum yere bak. Aa, haritada yapmadık biz, neyse. Öf, delireceğim.
Yapayım mı bunu? Dur yapayım, sen orada.
Yap harita. Harita yap sen. Ben orada bekliyorum. Bir tane de ağaç ev baktı. Şu fener ağaç evinden.
Tamam ne yapıyorum? Çabuk çabuk çabuk, hızlı hızlı hızlı.
Yap çocuk halledelim bir tane.
Hızlı hızlı hızlı. Koy koy koy. Koy koy koy. Yap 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 yap. Yaptım. Koy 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 koy.
Hadi.
Hadi lan olsana.
Hadi. Ha, akşam oldu, çocuğa sonra gideriz artık.
Yok e, ben hallederim.
Oğlum sen şeker mi şaka mı yapmayalım mı önce?
Ha doğru. Şeker mi şaka mı şeyden yapabiliyoruz ya. Gel yanıma. Haritadan.
Tamam sen devam et, ben gelirim.
Ha yapıyorum.
Ev sesi duydum ben de. Ya Fairy'den yapma. Fairy hiç güzel şey vermiyor. O yüzden
Vallahi bana bir kere e, bayağı bir şey verdi.
ben de çaldım. Hayır, kurt geldi.
Özgür hallet var. Ben animasyondayım şu anda. Zıplayabiliyorum ama. Animasyondayım ama zıplayabiliyorum. Great. Ee, ne verdi? Oha, dört tane şeker. Bir daha açalım.
Bak o yüzden iyi diyorum. Bir daha açılmıyor.
Ha, iki tane.
Ha çocuğa gidebilir miyim ki? Dur deneyeceğim deneyeceğim deneyeceğim.
Ben evcil kurt yapacağım. Bir tane büfteğim var.
Sen silah alsana silah silah.
Oh. Sonra alayım. Dur çocuğa bir gidelim. Çocuğun yanında bir tane kurt vardı evcil. Yani normal düz kurt dur. Dur ben bunu evcilleştirebiliyor muyum ya? Yok.
Yani evcilleştirmesi neden bahsediyorsun oğlum sen?
E, Tarvin flüt bulmuştum.
Bu Kürt benim.
Üç büfteğim var. Tamam benim kurtum var ki akılsız. Hemen dağıtıyor bu.
Ha tamam.
Dur evcil olmayan kurt var. Dur dokunma. Sakın evcil olmayan kurtu. Yani çocuğu başına dikilmiş kurtlar dışında bir kurt bulursan bana bırak.
Tamam zaten sabah ya. Tamam.
Çünkü şu anda üç tane var. Bir kurt evcilleştirmeye yetiyor üç tane zaten. Aa morselim yok hiç. Dur morsel bulayım ben. Morsel bulunur ya. Morsel kolay.
Hı, iyi çuval aldık mı?
Morsel bulunur.
Şimdi
Ya tavşan ayağı bulabilir miyim?
buradan da bunu aldık mı?
Tavşan ayağı bulabildin mi sen?
Ha.
Ben bulamadım.
Vallahi tavşan öldür kendim bul. Ben çocukla uğraşıyorum.
Dur. Ateş nerede? Tavşan öldür öldür bulacağım. Aha çıktı lan. Yükten çıktı.
Bana da ilkten çıktı. O normal.
İyi çuval al. Çok mantıklı çünkü.
Tabii ki.
Aa şöyle bir tane daha tavşan öldürsem yeter bana. Aa bir daha ayak çıktı şansıma. Ne yapayım ben bir daha ya? Dur kürk tüccarı.
<laughs>
Kürk tüccarı, kürk tüccarı. Al şunu, al şunu, al şunu. Hmm, şimdi mızrağım var. İyi balta. Eski çubuk mu? İyi balta tabii ki canım.
Hı, çocuk kurtarıldı. Kurtarıldı.
Ha, sen çocuğu hallet. Ben bu
Sen de sandığa gel.
Hadi.
Oo bandaj.
Aa, ben seni mi evcil yapmıştım? Ben kimi evcil yapmıştım?
Ya sen güya videoyu alacaktın mı?
Açık şu an video. Sadece giriş falan yapmadım. Video açık da.
Tamam.
Video diyorum da. Sadece giriş yapmadım yani. Onun dışında video yok şu an.
Anladım.
Ama bak videoda benim sesimi duyuyor.
Ha şimdi
Sesim normal değil mi şu an?
aynen.
İşte video da normal olmuyor bak şimdi. Videoyu bak istersen bu yayınladığımda ben.
Tamam.
Sesim böyle olmuyor bak. Şu an sesim yani ideal.
Ama öyle olmuyor işte videoda. Orası da zaten.
Hı.
Sesin gariban sesi gibi çıkıyor.
<laughs>
Bal kabağı koy. Bal kabağı adlı köpeğim var benim.
Oo.
Bal kabağı. Senin en yakın dostun kim? Bal kabağı.
Gel şu lav, lav yerine gidelim.
Gidemem ben. Sen benim sandıkları aç.
Tamam. Oo, mermi buldum, çok iyidir.
O şans. Benim daha tüfeğim yok. Adam benim. Gerçi tüfeğim var da almıyorum şu an bile. Gitmiyorum almaya.
Gece yaklaşıyor. Bana ne?
Bana ne? Evet arkadaşlar Özgür gelirmiş.
<laughs>
Burada bir çocuk buldum. Hemen
Oo. Hay.
çocuk. Çocuk. Çocuğum.
Çocuk.
Çocuk.
Ana ölüyorum.
Tamam çocuk. Aa kendi çıktı.
Ola çocuk. O yemin et onu koy koyabilir miyiz ki?
Koyalım da Fairy'den başka ev yok işte.
Aynen.
Ben ne? Ben neyse. Ah kurt. Hayır bir sıkım canım var.
Ben kostüm yapayım mı? İ- Kostüm yap.
Aha ev buldum. Ev buldum. Ah bal kabağı ödümü kopardın ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Trick or treat. For furniture trader. Trick mi? Ne trick'i? Kaçtım. Aa oğlum trick dedi şeker verdi.
Verebiliyor ya öyle, unuttun mu oğlum sen? Ya ben kabağını başka bir şey sandım, affedersin. Vurdurdun mu? Neyse canı gitmedi en azından.
En azından da kurt geliyor be. Ne dedi?
Dur.
<laughs>
Ya ya bal kabağı.
Hayır bal kabağı.
Emirhan,
Dokunma bal kabağı. Hayır ben, benim bir sıkımlık canım var. İmdat imdat. Ateşe koşuyorum ben. Bir sıkımlık canım var. Hani sıkma yapıp yiyebilirler beni şu an o kadar.
ben dolabı yapıyorum. Şu kostüm dolabını istediğin kostümü yapabilirsin.
Tabii ev varmış ben. Ev varmış ben eve gittim.
Ah yapıyorum. Yaptım valla.
Ne işe yarıyor kostümüm?
Bak gel. İçine gir, istediğin kostümü yapabiliyorsun.
Çok güzel anlattın arkadaşım. İyi baltaya ihtiyacın var mı?
Yok ben aldım.
Oh hey.
Gel istersen ne yani?
Ya ateşe level atlat. Ateşe level atlat. Ateşe level atlat. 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 Aa!
Gir bırak.
Hı, ben de bilmiyorum.
Aa yes. Z- şey. Vurak vurak. Aa, na, o nasıl kostümü?
Böyle, ben ne olursam olayım böyle oluyorum.
Benimki daha güzel.
<laughs>
<laughs>
Evet ama öyle ben ne yapayım? <laughs> Ya. Julist ol.
Bu tarafından iyi bak gitti. Ya bu ne?
Özgür ben, Özgür ben Julist'a vurur. Julist. Aa kurbağa. Kurbişler. Gelin buraya. Zehirleyin beni. Zehirli mızrak istiyorum. Mızrağımız kurbağaları öldürdükçe zehirleniyor değil mi? Zehirleniyoruz değil mi? Mızrağımız.
Aynen.
E, ama hala zehirli değil. E, zehir çıkmıyor mu ya? Yallah bırak. Bir morsel. Morseller tamam. Bana artık bir kurt daha öldürürsen olacak.
Tamam.
Ya hala zehir çıkmadı. Zehir mi çıktı lan? Zehir mi?
Ben lav yerindeyim.
Ya zehir çıkmıyor hocam. O kadar çok vuruyorum ama zehir çıkmıyor. Lavyer'de ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya bir şeyler yapıyorum, sen boş ver.
Hayır söyle. Ne yapıyorsun?
Bir damlacana
Ne yapıyorsun? Lav yerinde.
eşya buluyorum. Eşya bayağı var. Eşya. Bayağı var burada. Oha, iki tane yan yana şey var oğlum.
Aa burada yeşil şey var oğlum. Balık tutman gereken balık tutmakla uçanıyorum. Oltam yok çünkü. <coughs> Burada anahtar var. Aa! Oha. Julist yeri buldum. Julist.
Aa çok iyi.
Ee, şu anda Julist'e saldırıyorum. Dalın arkadaşlarım. Oha.
Lav yerinden mi diyorsun oğlum sen?
Level
Aa, ya
M R Özgür öldü. Aferin M R Özgür'üme.
bandajım da yok.
Tamam katılır benden. Ben şu an çok güzel bir yer basıyorum ama. Bir sürü yakıt var. Yakıt.
Ha orayı diyorsun sen.
Her yer yakıt dolu oğlum. Alfa kurt cesedi.
Bandaj.
Ya bir anda gece mi olur ama ya? Ben eşya topluyorum.
Dördüncü günden bana geyik gelir bu arada eminim. Hissediyorum çünkü ateşe dönecek. O yüzden. Malzemelerimiz ne çıkmış ne çıkmamış bir bakalım. Ha. Hissettiğim gibi de geyik geldi. Dedim demedim mi? Dedim. Bu video iki bölümlük olacak. İlk bölüm gelişme aşaması. Dördüncü bölüm. Yatak yapalım da artık. Günler var. Yeah. Yani çok lagım var. Yak şunları. Alfa kurt. Alfa kurt.
Ben burada ne güzel yatıyorum vallahi ya.
Uyu sen uyu.
Sanki sanki ateşte banyo yapıyormuş gibiyim şu anda.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun? Ay dur ye diyordum az daha bifteği ya.
Oğlum ateş.
Ne pişmemiş yani.
<laughs>
Ha Özgür Bey'miş şuraya bal kabağı depolamış. Sağ ol Özgürcüğüm.
Bir tanecik.
Artık sıfır tanecik. Ben de lav yerine geliyorum. Ne varmış o kadar kasılacak?
İki tane kultist yeri var benim orada.
Ya kurbana. Niye ver şunları bal kabağı oğlum? Morteller mi sende?
Help me, kutu aç biraz. Kutu kutu.
Kutu olsa açacağım lan. Ne eşya var burada Allah. Oha. Konuşmam bitemeden daha dur. Ya her yer canlı dolu burada da. Her yer insanüstü varlık dolu. Ay, ay Gülis bölgesi basayım bari olsun. Ses görüyorum ama üç tane, dört tane gülis. Kaç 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 kaç. Balkabağı sen de. Balkabağı da yaman çıktı ha, kulistleri kovalıyor.
<laughs> Gördüm seni.
Ya bu gece de saldırı var.
Bir tane kutu var.
Gülis saldırısı. Ve ben ölmek üzere. Gel buraya balkabağı. Balkabağının yarım canı kalmış. Ne becerecek balkabağı şimdi?
Balık kabağı.
Ben ne yapayım? Hadi bak. Öldüm. Tek attılar bana.
Alkış.
Bana tek attı Chris. Ben ne yapayım? Evet arkadaşlar, orman videomuz bu kadar.
Tekrar.
Görüşürüz.